Merhaba arkadaşlar. Ee, güneşli soğuk bir havada bugün ee, Mehmet dayımızla yakut aramaya geldik. Ee, tabii ki konuşa konuşa gelirken e, şöyle güzel bir parça bulduk. Onları size paylaşmak istedim. Ee, Mehmet dayı da sabırsızlanıyor. Hemen almaya çalışıyor. <laughs> O yüzden dedim bir çekim yapayım, öyle alalım. Al Mehmet dayı, o senin olsun. Al. Heh. Bak bir de Mehmet dayı şurada vardı bak. Bak şurada dur çekeyim ondan sonra al. Ee, şöyle çok güzel bir parça arkadaşlar. Ee, alabilirsin Mehmet dayı bunları. Bunlar senin olsun. Ha, ilk geliysin ya. Bir tane de e, ayağının dibinde vardı ama ayakladım. Ayakladığım için bulamadık. Bakın şöyle. Bu neymiş bir bakalım arkadaşlar. Bu da e, yakut da bu tam renk almamış. Safir e, civarında kalmış. Güzel bir taş. Bakın arkadaşlar. Şöyle ufak parçalar var. Ben bu ufak parçaları biliyorsunuz almıyorum. E, o yüzden onları Mehmet dayıya vereceğim. Bunları Mehmet dayı alacak. Birkaç parça da bulduk. Yani cebime koydum büyük parçalardan. Tabii ki en alttan başlayacağız. Şu an e, bir çalışma yaptığım yer vardı. Oradan başlayacağız. Şimdi denk gelmişken şöyle bir e, şunları da göstereyim. Boksitleri. Böyle güzel boksitler oluşmuş. Derede gezeceğiz artık. Şu malzeme. Bakın arkadaşlar, suyumu alırken ee, şurada bakın şöyle güneş gelsin, şunu alayım. Heh. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok harika bir taş. Şöyle bir de şeffaflığına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Safir. Evet. İnşallah güzel bir şeyler e, bulacağız. Eminim. Aa, işte Mehmet dayı bunu kaçırttın. Bunu da sana vermem.
Yok, onu da ben aldım.
Yok, ben bunu sana vermem Mehmet dayı. Çok harika parça. Çok harika. Ben bunu sana vermem. Ama şunu şunu sana veririm Mehmet dayı. Ama bak bu, bu çok şeffaf ha.
Bak bu çok çok şeffaf güzel. Şunu al. Buldun mu? Ee, ilk çekerim sonra al Mehmet dayı. Bak bulduğun zaman bulduğun zaman söyle. Bak böyle çekelim. Ee, hı. Hem e, arkadaşlara gösterelim. Bak çok dolgu güzel bir şey. Hem gösterelim hem e, toplamış olalım. O yüzden diyeyim alma. Çekimini yapalım ondan sonra e, veririz. Bakın arkadaşlar ben şu parçaları biliyorsunuz almıyorum. Küçük parçaları. Ee, buradaymış.
Evet.
Yok onlar. Bir şey yaramaz Mehmet dayı.
Bu şey değil mi? Safir.
Yok. Mehmet dayı hızlı dolanıyor ama hızlı dolanmayla hiç bulamazsın Mehmet dayı. Hızlı dolanmayla hiç bulamazsın. Bak ayaklayıp geçiyorsun. Ayaklayıp ayaklayıp geçiyorsun. O yüzden hızlı dolanmayla hiçbir zaman bulunmaz. Görüyorsun ben bel ağrısı çekeyim, o kadar eğileyim. E, yerlerde sürüneyim. Bu tarafta yok. Dediğim gibi Mehmet dayı bu tarafta yok. İlle bu taraf.
Bu ne?
O da yakut, o da altıgen.
O altıgen.
Aha, altıgen. Genelde altıgen çok burada.
Şey.
Aha, çekiyorum zaten, şu an çekiyor. Ee, arkadaşlar buldukça sizlerle paylaşacağım. Şu an aynı bir yerde yoğunlaşmışım. Ee, gezerken bulacağım parçaları size göstereceğim.